Herkese merhabalar. Başkent Postası olarak mutlu hafta sonları dileriz. Bugün sizler için çok özel bir konuk getirdik. Elif Alp. Ta Sakaryalardan bizleri kırmayıp bugün çocuk edebiyatı üzerine bizlerle söyleşmeye geldi. Sevgili izleyiciler, keyifli bir röportaj olmasını ve program olmasını diliyorum. Elif Alp, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sultan Hocam.
Sakaryalardan buraya çocuk edebiyatı üzerine konuşmaya geldiniz. Bizi kırmadığınız için size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Biz sizi tanıyoruz ama sizi tanımayan izleyicilerimiz için kendinizden bahseder misiniz? Elif Alp kimdir?
Tabii ki memnuniyetle. Elif Alp, Türkçe öğretmeniyim. Sakarya'nın Pamukova ilçesinde Türkçe öğretmenliği yapmaktayım. Şu an bu sene müdür yardımcısı olarak atandım. Çocuk edebiyatına daha yolun başında sayılırım. Geçen <clears throat> sene koronavirüs sebebiyle karantinada olduğumuz süreçte ilk kitabımı çıkarmaya karar verdim. Karantina sürecinde sadece kendi öğrencilerime faydalı olmak değil, tüm çocuklara ulaşmak adına çocuk edebiyatına yönelik çocuk macera kitabı yazmaya karar verdim. Benim yazarlığa başlangıcım, yazarlık yolunun başındaki sebebim bu açıkçası. Hani çocuklara oldu. Çünkü öğrencilerimi, çocuklarımı çok seviyorum. Onlara faydalı olmak için bu yola baş koydum diyebilirim.
Ne kadar güzel. O zaman zorlukların içinde kendinize güzellik yaratmışsınız.
Evet, hani derler ya bazen hani karanlığın sonunda aydınlık vardır. Bu da benim için açıkçası böyle oldu. Hani o koronanın karanlığında, o karantinanın karanlığında, evdeki o boğucu süreçte bir ışık oldu benim için bu kitaplar ve çocuklara da bu şekilde ulaşmak gerçekten bir aydınlık oldu benim için.
Gerçekten şu an çok etkilendim. Ne mutlu diyoruz değil mi sevgili izleyiciler? Tünelin sonundaki ışığı görebilenlere ve tünelin sonundaki ışığı görmek için çaba sarf edenlere. Sevgili Elif Alp, kitaplarınızı imzalı olarak kızıma hediye ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Kızım tam bir kitap kurdu ve sizin kitaplarınızı çok severek okudu.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklar sizin kitaplarınızı seviyor. Çünkü öğrencilerim de size ulaşmıştı, kitaplarınızı almıştı. Bunun bir nedeni var mı? Mesela çocuk edebiyatında hani yeni başlamanıza rağmen güzel bir ivme kazandınız. Bunun sebebi nedir?
Evet. Ben bunun sebebini şöyle düşünüyorum açıkçası. Ben kitabı yazmadan önce çocukları biliyorsunuz öğretmen, Türkçe öğretmeni olduğum için çocukların kitaplarla arasındaki ilişkiyi en iyi bilen doğal olarak öğretmenlerdir. Ve Türkçe öğretmenlerini de siz de zaten branştaşız. Kitap okuma saati yapıyoruz derslerde vesaire. Hani bunlara en yakın tanık olan bizleriz. Ben de bu süreçte öğrencilerimi gözlemlerken şunu fark ettim. Öğrenciler belli bir süre sonra kitap okurken sıkılıyorlar ya da uykularının geldiklerini söylüyorlar.
Ben de şöyle düşündüm. Şimdi her alanda değişim şartken şimdi çocukların dinledikleri müzik değişiyor. Bizim dinlediğimizle çocukların dinlediği müzik arasında fark var. Her alanda değişim yaşanırken kitaplarda da birazcık teknik olarak değişime gidilmesi düşüncesine vardım. Ve bu sebeple çocukların zaten kitaplarımı sevmesindeki sebep, en büyük sebep bu açıkçası. Hani sayfalar arasında geçiş yaptım. Hani çocukları aktifleştirdim kitapta. Hani klasik durağan kitaptan biraz çıkıp çocukları aktifleştirerek işte karar vermelerini sağladım okuyucuya. İşte diyorum ki Talha'nın yolundan gitmek istiyorsan sayfa 80'e git. Ama Eslem'in yoluna devam etmek istiyorsan, işte geri dönmek istiyorsan, göle gitmek istemiyorsan sayfa 50'ye dön. Bu şekilde kitabı aktifleştirerek okuyucuya karar verme becerisi sağladım ve bu da çocukların çok hoşuna gitti. İkinci bir yenilik olarak da çocuklar uykularının geldiği söylediği için durağanlıktan çıkması için sıkıldıklarında elini kalem alsınlar istedim. Şifre yaptım. Sembollerden şifre bulmalı kitaplar yaptım. Mesela ilk kitabımda bir tane şifre bulma oldu. Ama çocuklar, okuyucular o kadar sevdiler ki ikinci kitapta iki tane bu sefer şifre ayarladım. Üçüncü kitabımda şifre olayını üçe çıkardım. Üç tane şifre oldu.
O zaman 4. kitabınızda 4 şifre mi bekliyoruz?
Bilmiyorum artık yani şimdi çocuklar merakla sürekli soruyorlar. Dördüncü ne zaman çıkacak mesaj yoluyla, sosyal medyadan vesaire. Şu an biraz beklemedeyim açıkçası. Okullar açıldı, şu an bir yoğun süreçteyim. Ama fikirler var, kurgular var kafamda ama tabii bunu daha yazıya dökmedim. Kısa bir süre sonra inşallah dördüncüsü de çıkacak.
İnşallah diyelim. Bekliyoruz biz de merakla. Yani o çocuk edebiyatında en önemli şeylerden bir tanesidir. Biliyorsunuz ben de yazıyorum. Anlatma, göster deriz ya. Siz galiba bu noktaya dokunuyorsunuz bu anlamda.
Kesinlikle.
Ne mutlu. 4. kitabınızda merakla bekliyoruz. Kitaplarınızdan bahsedin diyecektim ama zaten kitaplarınızdan bahsettiniz. Yani kitaplarınızla ilgili bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani kendi kaleme aldığınız kitaplarınızla ilgili. Mesela hangi tür konular işliyorsunuz? Yani belli bir hedefiniz var mı? Yaş grubunuz nedir gibi.
Evet, yaş grubum genelde 8-13 yaş grubu arasına hitap ediyorum. Kitaplardaki ortak özelliğim hani senin macera serisi zaten ama olaylar ve kahramanlar farklı. Olay ve kahramanlar kitaplarımda birbirinden bağımsız. Bu sefer soruyorlar ama o zaman neden seri diye bir soru işareti geliyor kafalara. Seri olmasının sebebi adı üstünde senin maceran. Yani kitaplarımın ortak özelliği aslına bakarsanız teknik. Yani okuyucu karar veriyor, şifreyi buluyor, sayfalar arası geçiş yapılıyor. O yüzden zaten kitabımın adı Senin Maceran. Yani okuyucu o macerayı yaşıyor. O maceranın içinde olduğu için senin maceran. Olayları aynı yapabilirdim, kahramanları aynı yapabilirdim ama bu belli bir süre sonra Sıkmaya başlıyor. Okuyucu için artık hani alışılmış geliyor, ilgi çekici olmuyor. Bu sebeple ben de okuyucu her kitapta yeni arkadaşlar edinsin, yeni kahramanlarla tanışsın diye ben her kitabımda kahramanları, olayları, mekanları değiştiriyorum. Ama serideki tek sebep senin maceran, yani okuyucumuzun macerası diyorum.
O çok güzel. Yani çok beğendim. Zaten kitaplarınızı ben de okudum. Çok memnun oldum sizi tekrar yüz yüze tanıdığıma. Elif Hocam diyelim. Size bir soru sormak istiyorum. Çocuk ve edebiyat denince aklınıza neler geliyor?
Çocuk ve edebiyat denilince aklıma hayal dünyası geliyor ve unutulmadık hikayeler geliyor. Hani ben kendim açımdan düşünüyorum. Kendim hani çocukluğumda çocuk edebiyatı denilince hani çocukluğuma gittiğimde gerçekten hayaller aklıma geliyor. Yani o fantastik büyülü dünya aklıma geliyor ve unutulmadığım, unutamadığım karakterler, hikayeler aklıma geliyor. Yani çocuk edebiyatında aslında kalıcı olmamız için çocukların kalplerinde, beyinlerinde kesinlikle unutamadığı kahraman ya da olaylar bırakmalıyız.
Çok güzel. Evet. Doğru. Çocukların beynine girebilmek için ilk önce kalplerine girmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle bu konuda çok çok haklısınız. Peki buradan bizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Neler söylemek istersiniz? Yani çocuklar hangi tür kitapları okumalı? Mesela özellikle şu yazarların kitabı okunmalı konusunda bir fikriniz var mı? Mesela sizin de çocuğunuz var. Çocuğunuza kitap seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Ya biz bu tür soruları çok fazla alıyoruz. Bu konuyla ilgili hani çocuklar kitap seçerken nelere dikkat etmeli, kimlerin kitaplarını okumalı?
Evet.
Bu konuyla ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Velilere öncelikle tavsiyem kesinlikle ilk başta veliler kitabı okumalı, daha sonra çocuklarını okutmalı. Öncelikle özellikle bu okul öncesi döneminde okunacak ya da işte 8-9 yaş grubuna okunacak kitapları bir velilerimizin gözden geçirmesi, en azından göz tarayıcı şekilde okuyarak, hani ayrıntılı okumasa bile göz atarak okuyarak hani ilk başta kendileri kontrolden geçirmesini tavsiye ediyorum. Okul öncesi dönemde benim de çocuğum okul öncesi döneminde tabii ki sizin masallarınızı tavsiye ederim zevkle. Zaten sizin masallarınız 10 kitaplık seri. O yüzden her gün çocuğuma farklı masalları okutuyorum ve dikkatini çekiyor. Bol resimli olduğu için kesinlikle resimli masal kitaplarını tavsiye ediyorum. Çocukların hem hayal dünyasını hem görsel zekasını geliştiriyor. Bu amaçla da sizin kitaplarınızı çok çok severek okuyor oğlum 5 yaşında.
Çok mutlu oldum. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Tavsiye ederim kesinlikle. Hatta ben sizin kitaplarınızı 5. sınıf öğrencilerime de okutmuştum. Sonunda zaten sorular vesaire var, değerlendirme soruları var. Onlar da kesinlikle zevkle okumuştum. Daha sonra tavsiye edeceğim yazarlara gelirsek bizim öğretmen yazarlar grubumuz var. Eğitimci yazarlar da denilebilir. Eğitimci yazarlar bunlar öğretmen yazarlar ve kendileri kaleme alıyorlar kitapları. Gerçekten çocukları en iyi tanıyan öğretmenler. Çünkü Anne babalardan bile bazen oluyor ki daha çok vakit geçiriyor anne babalardan öğretmenler. O yüzden öğretmenlerimiz çocuklarımızı daha iyi tanıyor. Onların ne tarz seveceği konuları, türleri daha iyi biliyorlar. Bu sebeple ben öğretmen yazarların kitaplarını tavsiye ediyorum. Örnek verecek olursak Recep Özkul var, Erkin Saçar var, Bir Hayalin Peşinde, Mehmet Tuna'nın yeni kitabı çıktı, Dedemin Saati, harika bir kitap. Alaaddin Beke'nin var, Bir Durun Olabilemez Maceraları. Her zaman çocuklarımıza dediğimiz bir dur, bir dur sözü önümüze bir kahraman olarak çıkıyor ve çok çok zevkli gerçekten. Severek okudum. Birçok Hakan Yıldırım arkadaşımızın kitabı var. Bu da gene eğitimci yazar. Ali Attar Efendi'nin Sırrı, Rafet Ural'ın. Birçok öğretmen yazarlarımız var. Bunların zaten sosyal medyada hesapları da var eğitimci yazarlar diye. Gerçekten her biri nadide kitaplar. Kesinlikle tavsiye ediyorum diyebilirim. Alev Dönmez'in de kitabı var. <clears throat> Alev Hocam da gerçekten değerler eğitimine de önem veren bir yazarımız. Hermitler kitabı var. Çok çok nadide eserler diyebilirim.
Ben de bu konuda size katılıyorum. Çocuk edebiyatının en önemli noktalardan bir tanesi çocuğa göreliktir. Yani çocuğun dünyasını iyi bilenler çocuk kitapları yazmalıdır. Ben hep buna inanırım. Bu anlamda eğitimci yazarların kitaplarını ben de çok önemsiyorum. Çocuğuma kitap seçerken eğitimci yazar olmasına dikkat ediyorum. Size bir soru gelmiş.
Tabii ki.
<laughs> Evet, Mehtap Hanım diyor ki Elif Hocam kitaplara çocuklar bayılıyor. Zaten bunu biliyorsunuz. Yeni kitap ne zaman çıkıyor ve bir yayın evi ile çalışmanız var mı diyor Mehtap Hanım.
Çok teşekkür. Çok teşekkür ederim Mehtap Hanım'a.
Bu arada iyi yayınlar dilemişler. Yunus Koşar hocama, Mehtap İnan hocama, İbrahim Eşmeli hocamıza buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Çok teşekkür ederiz ilginize ve sevginize. Şimdi bu soruyu Mehtap Hanım için cevaplarsanız seviniriz.
Evet, Mehtap Hanım çok teşekkür ederim öncelikle güzel yorumlarınız için gerçekten. Benim kitaplarımı okuyanlar bilir. Ben kitaplarımda her zaman gerçek bir olay örgüsünü alıyorum ve gerçek bir mekanını alıyorum. İlk kitabımda Senin Maceran bir de İznik Gölü'nde geçiyor. 1600 yıllık İznik Gölü'nün derinliklerinde Kral Sarayı bulunuyor. Gerçek mekan seçiyorum. İkinci kitabımda gene gerçek mekan Adapazarı'nın işte Pamukova ilçesinde Akçakaya köyünde Dikili Taş anıtı var. Kral Dilipolis'e ait ölmeden önce Dikili Taş anıtında kendi mezarını şifrelemiş harflerle, sayılarla. Bunu kaleme aldım. Üçüncü kitabımda Senin Maceran 3 Kayı Şifresinin Peşinde kitabım var. Bu da gene Biliyorsunuz Bilecik'in Söğüt ilçesinde Ertuğrul Gazi Şeyh Edebali ile yaşanan bir macera var. İşte Ertuğrul Gazi'den bir mektup geliyor vesaire. Çocuklar bu şekilde macera yaşıyor. Buradaki amacım çocukların merak duygusunu uyandırmak. Yani gerçek mekan almamdaki sebep çocuklar orayı merak etsinler, gitsinler. Hani biz yetişkinler dahi bir kitap okurken orada bir gerçek bir mekan varsa hani o olay dikkatimizi çektiğinde ben istiyorum açıkçası oraya gitmeye, etkileniyorum.
Tabii ki.
Ben de işte okuyuculardaki hayalim buydu. Çocuklar merak etsinler, İznik Gölü'ne gitsinler, o bazilikayı görsünler. İkinci kitapta Akçakaya Köyü'ne gitsinler, o dikili taş anıtını görsünler, incelesinler. Hani bunlar bizim kültürel zenginliğimiz, tarihi zenginliğimiz. Üçüncü kitabımda Ertuğrul Gazi Türbesi'nin nerede olduğunu bilmeyen birçok çocuğumuz var. Çocuğu bırakın, yetişkinlerimiz dahi bilmiyor maalesef, bu utanılacak bir şey. Hani gitsinler, görsünler. Çünkü hani kitaplarım benim böyle klasik bilgi anlatmıyor. Hani Ertuğrul Gazi şöyle şöyle yaptı, şu şu savaşlara girdi. Hani böyle klasik bilgi çocukları sıkıyor. Hani ben Ertuğrul Gazi'yi çocuklarımıza yakınlaştırmak istedim. Onu bir kahraman, yakın kahramanlar, hani şu an örümcek adamı çocuklar nasıl yakın kahraman olarak görüyorlarsa bizim kendi öz kahramanlarımız var. Ama maalesef çocuklarımız yabancı ülkelerdeki kahramanların özelliklerini daha çok biliyorlar. Bu gerçekten acı bir şey. O yüzden ben hani kitap vasıtasıyla o macera yaşadıktan sonra anne baba Ertuğrul Gazi Türbesi'ne gidelim desinler diye. Hani bu amaçla yola çıktım. Şu an mesela Pamukova'da öğrencilerle birçok okulla beraber gezimiz oldu.
Çok güzel.
Hani bu hayalim de biraz biraz yavaş yavaş gerçekleşiyor. Beraber Bilecik'e gittik, Söğüt'e gittik. Hani hayalim buydu. Okuyucularla beraber o gerçek mekanları ziyaret etmek.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Sultan Hocam.
Arzu Başar mesajlar geliyor hocam. Buradan izleyicilerimize ulaşalım.
Harika.
Zekeriya Kılıçoğlu teşekkür ederiz. Arzu Başar öğretmenimize teşekkür ederiz. Recep Özkul başarılı yayınlar dilemiş. Teşekkür ederiz. Nesrin Bulat hocamıza buradan selamlar. Az önce bahsetmiştik. Yunus Koşar hocamız gerçekten çok kıymetli.
Kesinlikle.
Kitabını okumuşum. Yıllarca çocuklara Çanakkale'nin önemini anlatmaya çalışırken, bu konuyla ilgili tiyatrolar yaparken bir anda Yunus Koşar öğretmenimin Joseph'in Yakarışı kitabını okuduğumda gerçekten Çanakkale millet sevgisi, vatan sevgisini verebilecek en güzel kitaplardan diye düşünüyorum. Yine Arzu Başar, Zekeriya Kılıçoğlu, Recep Özkul, Nesrin Bulat gibi, Mehtap İnan gibi değerli hocalarımızın, İbrahim Eşmeli yine mesaj çekenlerden aklımıza gelenleri söyleyelim.
Evet, çok teşekkür.
Çok kıymetli kitapları var sevgili izleyicilerimiz.
Mutlaka bu öğretmenlerimizin kitaplarına ulaşmalısınız diye düşünüyorum.
Ben mesela şu ana kadar Sultan Hocam açık konuşmak gerekirse Uğur Satılma yazarımız, eğitimci yazar. Onun Engin Ol Gönül kitabı var. Ben şu ana kadar birçok kitap okudum. Hani diyoruz ya ünlü yazarlar, hani baş yazarlarımız vardır. Türk edebiyatında olsun, dünya edebiyatında olsun. Ama inanır mısınız ben Uğur Hocam'ın Engin Ol Gönül kitabını okuduğumda o kitap o kadar beni etkiledi ki, yani daha önceki bu kadar hani ünlü yazarların etkilediği bir kitap benim olmadı. Yani gerçekten bu anlamda hani eğitimci yazarlarımızın öne çıkması gerektiğini düşünüyorum. Engin Ol Gönül gerçek bir yaşam hikayesi, babasının yaşam hikayesinden alınmış bir kitap.
Ve babasına vefa borcu olarak yazmıştı.
Kesinlikle
Gerçekten benim de çok hoşuma gitmişti.
çok etkilendim.
Zaten hocam yani bizim toplum olarak yıkmamız gereken duvarlar arasında. Biz mesela belli tanınmış yazarların kitaplarına yöneliyoruz. Ancak gerçekten bu ülkede çok değerli isimler var. Ve çok değerli isimler yetişiyor ama biz bunları göremiyoruz. Neden göremiyoruz?
Evet.
Çünkü belirli isimlere yoğunlaştığımız için. O yüzden söyledim. Yani benim de çocuğum var ve ben çocuğuma kitap seçerken mutlaka eğitimci yazar olmasını gözetiyorum. Çünkü çocuğun dünyasını en iyi anlayan yine bir eğitimcidir. Programımızın sonuna doğru yaklaşmışken Elif Hocam, sizden sizi izleyenlere ne söylemek istersiniz? Son cümlelerinizi kameraya alalım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Beni izleyen minik okuyucularıma şunu söylemek istiyorum. Her zaman kitap okuyun, kitapla kalın diyorum. Kitaplar bizi karanlıktan aydınlığa kavuşturan tohumlardır. Gönüllerimize sevgi eken tohumlardır kitaplar. Minik okuyucularıma bu mesajı vermek istiyorum. Ve merakla bekleyen 4. kitabım için de çok kısa bir zaman kaldı. Çok kısa zaman sonra 4. kitabım sizlerle olacak. Bu kadar. Sevgilerimi yolluyorum. Kitapla kalın, hoşça kalın diliyorum.
Başkent Postası'nın sevgili izleyicileri, bugün sizler için çok özel bir konuk getirmiştik. Elif Alp. Umarım bu söyleşi yüreklerinizde bir yerde çiçeklenir diyoruz. Sevgiyle kalın, şiir tadında mutlu hafta sonları.